bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi iki. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz yirmi bir. Gen terapisi üzerine yapılan çalışmaların amacı nedir? Cevap: Gen terapilerinin amacı, sağlıklı genleri hastalıklı hücrelere aktararak ve sorunlu genlerin çalışmasını engellemektir. İkinci aşağıdaki tabloda gen terapileri ile ilgili verilen ifadelerdeki bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y olarak tablodaki belirtilen alana yazınız. Tablodaki açıklama alanına yanlış olarak belirttiğiniz ifadelerin doğrularını yazınız. Cevap. Üçüncü gen terapisi nedir? Açıklayınız. Cevap: kalıtsal veya sonradan edinilen hastalıkları tedavi etmek amacıyla küçük D N A ve R N A moleküllerinin insan hücrelerine, doku ve organlarına transfer edilmesine gen terapisi denir. bir ikinci Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.